Merhaba gençler. Evet, alkanları bitirdik. Sıra kime geldi? Alkenlere geldi. Bak, bir tane sadece harfi değiştirdik. Yepyeni bir şeyden bahsedeceğiz. Bu amcanın bir diğer adı neymiş? Olefinlermiş. Peki olefin ne demektir hocam? Yağ yapıcı demek. Yağları biz neyle yapıyormuşuz o zaman? Alkenler dediğimiz mevzuyla yapıyoruz. Peki hocam nedir bunlar? Şimdi biz diyeceğiz ki karbon atomları arasında en az bir tane karbon-karbon ikili bağ, yani kısaca şöyle diyorum, bir tane pi bağ içeren hidrokarbonlara alken adını vereceğim. Hocam neden en az bir tane diyorum? Çünkü birden fazla da böyle karbon karbon arasında mesela birkaç tane yapının arasında da görebilirsin. Sadece bir tane olacak diye şart yoktur. Bu yüzden arada pi bağını gördüysen bu yapının alken yapısı olduğunu tanıman yeterli bize. Bunlara doymamış hidrokarbon adını verdik. Ne demiştik? Bir adamın yapısında pi bağı varsa bu adam doymamıştır. Sadece hidrojen ve karbondan oluşmuşsa doymamış hidrokarbondur diyoruz. Peki olefin yani yağ yapıcılar şeklinde isimlendirilecek bunlar. Monoalkenleri yani yapısında sadece bir tane çiftli bağ bulunan alkenlerin genel formülü CnH2n'dir. Hocam artı 2 nereye gitti? Alkanda artı 2 vardı. Ne demiştik? Yapıda bir pi bağını oluşturabilmek için iki tane hidrojeni kopartman lazım. O yüzden yapı CnH2n formatına dönmüş olur. Peki hocam ikili bağ içeren karbon atomları, yani şuradaki karbon atomlarından bahsettiğimizde ne diyeceğiz? Burası S desen P dedin, P dedin. Bu karbon atomu sp2 hibritleşmesi. Şuraya da S dedim, P dedim, P dedim. Buradaki karbon atomu da sp2 hibritleşmesi yaptı. O halde alkanlar sp3 yapıyordu ya, alkenler de pi bağını oluşturduğun karbon atomları sp2 hibritleşmesi yapma yeteneğine sahiptir. Bu yüzden yapıda sp2 hibritleşmesi yapan karbon atomu vardır diyoruz. Alkanlarda olduğu gibi bu da homolog sıra oluşturabilir. Yani CH2 kadar bu adamı arttırabiliriz. Bunlara homolog sıra diyorduk. Peki hocam isimlendirmesi ne şekilde? Aynı alkanların kuralı. Hiçbir şey fark etmiyor. Fakat burada IUPAC bize diyor ki bak artık yapıda kim var? Pi bağı da var diyor. En uzun karbon zincirini seçiyordun ya, bir şart koşuyorum diyor. Pi bağını içeren en uzun karbon zincirini seçmek zorundasın diyor. Ne demek yani? En uzun karbon zincirini seçtim mi? Hocam şöyle geldi. Seçtim. Pi bağını içeren en uzun mu? Evet. Mesela yandaki pi en uzun karbon zinciri 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. En uzun bu. Ama onu seçemezsin. Neden? Bunu seçersen bak buradaki pi bağını içeren karbon atomu dışarıda kalır. Ne yapacağız? Hocam burada mecburen seçeceğim yapı şöyle gelmek zorunda.
Şöyle yapayım. Yanlışı seçtik. Burada bak en uzun karbon zinciri 1 karbon, 2 karbon, 3 karbon, 4 karbon, 5 karbon, 6. Bitti. Diğer tarafa gidemem. Durdum. Neden? Pi bağını içeriye alamam. Pi bağı burada çünkü. Pi bağını içeren en uzunu seçmek zorundasın. Hocam burası ne oldu? O zaman burası dallanma olacak. Yapacak bir şey yok. Burası ne olacak? Dallanma olacak. Anlaştık mı? Pi bağını içeren en uzun karbon zinciri. Normaldeki karbon zinciri daha uzun hocam ama beni ilgilendirmez. Ben pi bağını içereni seçmek zorunda kalıyorum. Peki hocam ikili bağa en yakın yerden numara vermeye başlayacağım artık. Hocam dallanma gitti. Artık öncelik pi bağı olacak. Alkanlarda dallanma önceliği varken alkenlerde pi bağına yakın yerden başlamak zorundasın. Hocam en uzun karbon zinciri zaten tek karbon zinciri var. Numara vermeyi nereden başlayacağım? Pi bağına yakın yerden. 1 numara, 2 numara, 3 numara, 4 numara şeklinde getirmiş oluyoruz. Peki yandaki için aynısını seçmek istesem ne diyeceğim? Pi bağını içeren en uzun karbon zincirini belirledim. Bak belirledik böyle. Hocam sağdan başlasam 1, 2'de 2 tane dal var. Hocam soldan başlasam birinci karbon atomunda pi bağı var. Bitti. Benim için öncelik ne? Pi bağı. Ama hocam dal var. Salla dalı artık hiçbir önemi yok. Önemli olan pi bağı. 1 numara, 2 numara, 3 numara, 4 numara şeklinde getirmiş olmamız gerekiyor. Peki hocam ikili bağ her iki karbona da aynı uzaklıkta ise öncelik nerede? Dallanma varsa bir tarafta önceliği oraya alacaksın. Nasıl yani? Şimdi soldan başlayınca 1, 2, 3. karbon atomunda pi bağı var. Sağdan başlasam 1, 2, 3. karbon atomunda pi bağı var. Nereden başlayacağım hocam? Soldan başlayınca 1, 2, 3. karbon atomunda dallanmaya denk gelirim. Sağdan başlasam 1, 2'de dallanmaya denk gelirim. Şimdi diyorsun ki ana zincirin, şöyle ana zinciri seçeyim. Ana zincire bağlı gruplarda pi bağı iki tarafta da aynı uzaklıkta. O halde dedim ki dallanma önceliğini baz alacağım. 1 numara, 2 numara, 3 numara, 4 numara, 5 numara, 6 numaraya gelir. Tamam. En uzun karbon zincirini belirliyorsun. Pi bağı her iki tarafta da eşit uzaklıktaysa kimde dallanma daha yakınsa mecburen oraya geri döner. Yani alkan mantığına geri dönersin orada. Sağ tarafa geldim. Gene aynı şekilde kimi seçtim arkadaşlar şöyle. En uzun karbon zinciri, yani düz zinciri seçmiş oluyorum. En uzun karbonu seçtim. Şimdi diyorum ki soldan başlasam 1, 2, 3'te pi bağı var. Sağdan başlasam 1, 2, 3'te pi bağı var. Şimdi pi bağı aynı uzaklıkta. Nereden başlayayım? 1, 2'de brom dallanması var. Buradan başlasam 1, 2'de metil dallanması var. Bu sefer dallanmalar da aynı uzaklıkta. Alkanlardaki kural neydi? Aynı uzaklıktaysa alfabetik önceliğe göre yaz. Hangisi alfabede önce? Brom. O zaman 1 numara, 2 numara, 3 numara, 4 numara, 5 numara, 6 numara şeklinde numaralarını vermiş oluruz. Peki hocam.
Yapıda birden fazla çift bağ varsa ne yapacağım? Yapacağım olay şu. Pi bağına yakın yerden başlayacağım. Mesela soldan başladım. Birinci karbonda pi bağ var. Sağdan başlasam birincide pi bağ var. İstediğinden başla, fark etmez o zaman. 1, 2, 3, 4 şeklinde karşımıza gelir. Peki geldim buraya. Hocam pi bağ burada var 1'de. Sağdan başlasam 1, 2 de var. Kimden başlamam lazım? Soldan. 1 numara, 2 numara, 3 numara, 4 numara, 5 numara şeklinde karşımıza getirmemiz gerekiyor bunda. Peki 2 veya da üçlü karbonlu alkenlerde bağın yerini göstermene gerek yoktur. Şimdi geldik isimlendirme şartına. 2 karbonlu ya. Bağın yerini göstereceğim mi? Gerek yok. 2 karbonlu yapının alkanın adı nedir arkadaşlar? 2 karbonlu alkana ne diyoruz biz? Etan diyoruz değil mi? Şimdi ne diyeceğiz buna? Eten diyeceğiz. Bak an yerine en eki getiriyoruz. Ya da etilen diyeceğiz. Bak alkenlerde en ya da ilen takısı gelir. Tamam mı? Etilen ya da eten ikisi de aynı şeyi gösterir. Geldim 3 karbonluya. Yerini göstermeme gerek var mı? Pi bağının yok. Niye 3 karbonlu? Şuraya yazsaydık hocam. Yani şöyle olsaydı peki ne olacaktı? Yerini göstermeyecek miydik? CH2 deseydik. Yerini göstermem gerek var mı? Mecburen 1 burası olmak zorunda zaten. 2, 3. Mesela böyle gelse 1 burası, 2, 3. Bu ne demektir? Kalem böyle duruyordu ya. Kalemi şöyle çevirdim. Hiçbir şey değiştirmedim. Sadece kalemi çevirdim. Önceliğim yine değişmedi ki. Bir gene sağdan başlıyor. Yerini söylemene gerek yok. Mecburen biri burası alır zaten. O zaman buranın ismi ne oldu? Propen ya da propilen diyeceğim. Propilen şeklinde ilen takısı da getirebilirmişim. Peki devam edelim. Diyor ki alkenlerden bir hidrojen çıkartılmasıyla oluşan radikal kısmı alkenil adını vermiş olacağız. Alkenden bir hidrojen çıkarsa ismi alkenildir. Normalde şöyleydi. Hidrojen çıkmasaydı bunun ismi neydi arkadaşlar? Eten ya da etenildi ya. Hidrojen çıkarttığın için artık ismi eten değil. Buna özel bir isim geliyor arkadaşlar. Vinil adını vereceğiz. Vinil. Hatırlıyor musunuz? TYT'de şöyle bir şey demiştik. PVC demiştim. Buna ne diyorduk? Klor bağlarsam vinil klorür ismini alıyordu ya. Polimerleştirirsem de polivinil klorür oluyordu. İşte bu neredeymiş? Vinil yapısından geliyor. Bu yapının adını bilmen gerekiyor. Çünkü bize soracaklar bunu. Peki devam ediyorum. Hocam bir hidrojen çıkarttım ya. Çıkarttığım yere 1, 2, 3 şeklinde diyorum. Hidrojenin çıktığı ve pi bağının olduğu yapı 1 olduğu için buraya 1 diyorsun. 3 karbonu propendi ya. Şimdi ne diyeceğim? Propenil olacak. 1 propenil şeklinde karşımıza gelmiş olacak. Peki yandaki gibi olursa şimdi bu kalıbında özel bir adı var. 3 karbonlu yapı Pi bağından uzaktaki yerden bir hidrojen çıkartırsam, bak 3 karbonlu pi bağından uzaktaki yerden hidrojen çıkartırsam bunun da adı allil yapısı olacak, tamam mı? Ne diyecekmişiz biz buna? Allil şeklinde bahsedecekmişiz. Vinil ve allil, bunu bilmen gerekiyor. Mesela sana diyecek ki bir karbona vinil, aynı karbona bir de allil bağlanması oluşan yapının adını sorabilir. O zaman yapıları tanıman gerekecek. Bu yüzden ikisine yıldız atın ya da hatta blok notlara koyup duvarınızda yapıştırabilirsiniz bunları. Peki hocam isimlendireceğim şimdi. Ne yapıyoruz? Kural 1. Neyi söylüyordu? En uzun karbon zincirini seç. Zaten tek karbon zinciri var. Tek karbonu seçtim. Şimdi kural 2. Pi bağına en yakın yerden numara ver. İki tarafta aynı uzaklıkta. O zaman 1 numara, 2 numara, 3 numara, 4 numara dedim. Şimdi geliyor. Okurken normalde ne diyorum? 4 karbonu bütandı. Pi bağ var, büten. Şimdi diyorum ki pi bağ nerede? İşte bunu söylemek zorundasın. 2'den 3'e geçerken oldu ya bak. Kimden geçerken 2'den. O zaman diyorsun ki 2 büten. Büten ya da 2 bütilen. Onu da söyleyebilirsiniz. Fark etmez. Yan tarafa geldim. En uzun karbon zincirini belirleyeceğim. En uzun karbon zinciri bak 3 karbon, 4 karbon, 5 karbon, 6 karbon. 6 karbonlu şu yapı en uzun zincir oldu mu? Oldu. Şimdi numara vereceğim. Nereden başlıyorum? Dallanma mı, pi bağ mı? Hocam pi bağına yakın yer. O halde 1 numara, 2 numara, 3 numara, 4, 5 ve 6 numara şeklinde geldi. Okurken diyorum ki nerede ne dallanması var? Hocam 3'te metil var. Hemen diyorum ki 3'te metil varmış hocam. 3 metil. Tiremi çizdim. Başka? Hocam 6 karbonlu neydi? Pentan hegzan diyorduk değil mi? Hegzan diyeceğim ama burası hegzen olmalı. Pi bağlı. Peki nerede bağlı? Birinci karbonda. O zamanki 1 hegzen ya da hegzilen şeklinde bahsetmiş oluyorum. Ne demektir bu? Üçüncü karbonda metil, birinci karbonda alken yani ikili bağ var. Bunu göstermek zorundasın diye bize söylemiş olacak. Peki geldim bir diğerine. En uzun karbon zincirini belirlemek istiyorum. Diyorum ki hocam pi bağını içeren en uzun karbon zincirini şu şekilde belirledim. Bunun dışında kalan bölgelerde dallanma yapısı. Yani şurası bir dal, burası bir dal. Numara vermeye nereden başlamam daha mantıklı? Sağdan. Niye? Pi bağına yakın. Bak sadece pi bağını analiz ediyorum şu anda. 1 numara, 2 numara, 3, 4, 5 numara geldi mi? Hocam 2'de ve 4'te kim var? Metil dallanması var. Nasıl yazıyordum? 2,4 dimetil. Dimetil. Ne diye bahsedeceğim arkadaşlar? 5 karbonu pentandı. Hocam pi bağ var, penten oldu. Nerede pi bağ var? İkinci karbonu. O zaman 2 Penten ya da pentilen şeklinde karşımıza gelmesi gerekiyor. Yani N takısını göstermem gerekecek. Peki yan tarafa geldim şimdi. Pi bağını içeren en uzun karbon zincirini seçeceğim. En uzun karbon zinciri 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle gitsem 1, 2, 3, 4, 5. İkisi de aynı hocam, bir şey fark etmiyor. O zaman karbon zincirini belirledim. Karbon zincirinin dışında kalan bölgeler benim dallanma yapılarım. Burası klor dallanması. Burası etil dallanması şeklinde karşımıza geldi. Numara vereceğim. Nereden başlıyorum? Sol taraftan. 1 numara, 2 numara, 3 numara, 4 numara ve 5 numara şeklinde getirdim. Şimdi diyorum ki alfabetik önceliğe göre 2 kloro, 2 kloro, tiremi çizdim. 3'te kim var? Etil var. 3 etil. Kaç karbonu? 5 karbonu pentandı. Hocam pi bağı var, penten. Nerede var pi bağı? İkinci karbon, pardon, birinci karbon atomunda var. O zaman 1 penten şeklinde karşımıza gelecek. Penten şeklinde gelecek. Tamam. Yani birinci karbonda alkenin bağlı olduğunu göstereceğiz. Geldim bir diğer yapıya. En uzun karbon zincirini belirliyorum. Hocam en uzun karbon zinciri şöyle gelecek. 2, 3, 4, 5 şeklinde karşımıza getirdik. Şimdi numara vereceğim. Nereden başlamam daha mantıklı? Sağdan. Niye? 1, 2'de pi bağı var. Öbür türlü 1, 2, 3'te pi bağı var. 1 numara, 2 numara, 3 numara, 4 numara, 5 numara şeklinde getirdim mi? Ne diyeceğim? Hocam 2'de ve 3'te pi bağı var. 2,3 dimetil dedim mi? Dimetil. Yapım kaç karbonu? 5 karbonu pentandı. Şimdi penten olacak ama nerede bağlı? İkinci karbonda. O zaman 2 penten diyeceğim. Penten şeklinde karşımıza getireceğiz. Yani ikinci karbon atomunda alkenin bağlı olduğunu söyleyeceğim. Yandaki tarafa geldik hocam. Ne yapacağız? Kapalı bir yapı varsa önce bir açmaya çalış bunu. Peki nasıl açacağım? Bak CH demiş ya. CH bir tane bağlamış. Aslında karbonu bir hidrojen bir normal bağ var. İki tane bağ yapmış. İki bağ eksiğim var. Bunu kimle tamamla diyor. Bak diyor parantez içinde CH3 ve CH3'ten iki tane yaptım. 1, 2, 3, 4 tane yapmış oldum. Böylelikle tamamladım. Peki bu adam gitsin bir diğer karbonu ikili bağ yapsın diyor. Şurada tekrar CH3 olsun. CH ve CH3 şeklinde karşımıza gelsin. Şimdi en uzun karbon zincirini seçiyorum pi bağını içeren. Şuradaki düz zinciri aldım. Tamam. En uzun karbon zincirini belirledik. Ne yapacağız arkadaşlar? Dallanmalara yakın yerden mi pi bağına yakın yerden başlayacağım? Hocam pi bağına yakın yerden başlamak zorundayım. O halde 1 numara, 2 numara, 3 numara, 4 ve 5 numaralı karbon atomlarını yazdım. Şimdi diyorum ki 3.'de ve 4.'de kim var? Metil var. Yani 3,4 dimetil Dimetil dedim. Yapım kaç karbonu? 5 karbonu. Yani pentan demem lazım. Ama penten diyeceğim. Pi bağı var. Nerede bağlı? İkincide. O zaman 2 penten diyeceğim. 2 penten şeklinde karşımıza getirmiş olacağız. Peki hocam devam edelim. Pi bağını içeren en uzun karbon zincirini seçiyorum. Bak pi bağını içeren en uzun karbon zinciri. 1, 2, 3, 4 şeklinde geldi mi? Peki şöyle gitseydim 1, 2, 3, 4, 5 olurdu. Ama pi bağını içeremezdim. Peki şöyle gitsem 1, 2, 3, 4 şeklinde geldi mi? Geldi. Şimdi 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. İki taraftan da aynı uzaklıkta. İstediğimden başlayayım mı? Hayır. Sağdan başlarsam bir de dallanma denk geliyor. O zaman dallanmaya da en yakın yerden başlaman gerekiyor. Ne diyeceğiz? En uzun karbon zincirini seçiyorum. Seçtim. Şimdi numara vereceğim. 1 numara, 2 numara, 3 numara, 4 numara ve 5 numara şeklinde getirdim mi? 2 numarada metil var. Başka var mı? Yok dallanma. Durun niye uzun? Hiç kimse uyanmıyor ki. Yukarıdan tık tık diye ses gelince dikkat dağılıyormuş demek ki. Şimdi şey gibi birisi şeyi çalıyor, kapıyı çalıyor. Hayır yanlış isimlendirin bunları. Çocuklara yanlış öğretin ne olur. <laughs> Şimdi baskılar altında arkadaşlar ders anlatıyoruz şu anda. Kapılarımız yumruklanıyor, tekmeleniyor ama ders anlatmaya devam ediyoruz. Şimdi ne diyeceğiz arkadaşlar? En uzun karbon zincirini belirledim. Neden aşağıya doğru seçtim? Çünkü pi bağını içine almak zorundaydım. Peki pi bağını seçtim hocam. Şimdi ne yapacağım? Yukarıdakileri önce bir sileyim. Şurayı yanlış çizdik çünkü. Şimdi 1, 2, 3 dedim ya. 4 numara da buraya geldi. Şimdi yukarıda bir metil, bir de artık etil dallanması karşımıza geldi. Alfabeye göre dizerken hangisi önceydi? E önceydi. Yani 3 etil dedik mi? 3 etil. Tiremi çizdim. 2'de kim var? Metil var. 2 metil dedim. Yapım kaç karbonlu? 4 karbonlu. 4 karbonlu olduğu için nasıl isimlendireceğiz arkadaşlar? 1, 2, 3 dersem buraya ne diyorum? 3 diyorum. Büten diyeceğim mi? Diyeceğim. İşte burası bir yanlış adlandırma olacak. Neden? Şimdi yazdık da benim ana şartım pi bağına yakınlık değil mi? Neden sağdan 1 dedik? Ben de bilmiyorum. Dikkat hatasından yaptım. Şu anda fark ettim <laughs> yanlış yaptığımı. Onun için düzelteceğiz. Yani yaptığımı yapmayın gençler. Şıklarda bu da çıkabilir. Ama böyle isimlendirirse yanlış olacak. Peki biz nasıl gitmemiz gerekiyormuş? Hemen düzeltiyoruz. Hocam bunu sildim, bunu sildim, bunu sildim. Şimdi benim için öncelik neydi burada? Pi bağına yakınlık. 1 numarayı burası almak zorunda. 2 numara, 3 numara, 4 numara şeklinde getirdim mi? Artık ne oldu bunun adı? 2 etil oldu. 2 etil. 3'te kim var? Metil var. 3 metil.
Bir büten olacak. Bir büten şeklinde gelmiş olacak. Tamam mı? Yani doğru yazılma şekli bu. Zaten şıklar da şöyle yapıyor. Bunu veriyor. Diyor ki aşağıdaki isimlendirmelerden hangisi doğrudur diyor. Şunu atacak mutlaka araya. Tamam, buraya da dikkat edin. Bunu da atacak. En uzun karbon zincirini de atacak. O kadar güzel yanıltmaya çalışacaklar ki. Bu yüzden ilk kural olarak bunu kendi başına isimlendirmeye çalış. Sonra de ki bu isimlendirme aşağıdakilerden hangisidir diye bak. En güzeli, en garanti yolu bu. Peki. Geldim şimdi nereye arkadaşlar? Yan tarafa. Pi bağını içeren en uzun karbon zincirini seçiyorum. Hocam düzlemesine seçtim, gitti buraya. Peki nereden başlayacağım numara vermeye? Soldan. Niye? Pi bağı. Ama sağda deli gibi dal var. Bana ne diyorum daldan. Öncelik pi bağı. 1 numara, 2 numara dedim. 3 numara, 4 numara, 5 numara dedim. Şimdi dallanmada 3'te var, 4'te, 4'te şeklinde geldi mi? 5 bir de 6 numarayı da yazalım. 6 karbon oluyor çünkü. 2, 4, 6 aynen. Nerede dallanmalar var? Hocam 3'te 1 metil var. Başka? 4'te ve 4'te tekrar metil var. Burası ne oldu? Tri metil oldu mu? Kaç karbonluyum? 6 karbonlu. Nedir bunun ismi? Hegzan şeklinde geliyor değil mi? Hegzan. Nerede var peki? İkinci karbonda. O zaman 2 hegzan gelecek. Hegzen şeklinde getirmiş olacağız. Neden N dedim? Çünkü ikinci karbonda pi bağı var. Bu bir alken yapısı şeklinde karşımıza çıkacak diyeceğiz. Evet gençler. İzomeri kısmını kaç dakika oldu Etrabı?
19.
19. İzomeriyi anlatmayayım burada. Bir sonrakinde anlatayım size. Alkenlerin isimlendirmesi bir tekrar edin burada. Nasıl geliyor, nelerden bahsediyoruz diye. Daha sonraki dersimizde de izomeri geçişimizi yaparız. Evet gençler, bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.